Yenilenen GEPPlus, otuz ana kategoride yirmi beş binden fazla ürün, seyahat fırsatları ve hediye çekleriyle kazandırmaya devam ediyor. Nasıl mı? Hemen anlatalım. İlk adım GEPPlus mobil uygulamamıza ya da gepplus nokta com adresine kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yapın. Üye değilseniz en pratik şekilde GEPPlus dünyasına katılın. Giriş yaptıktan sonra sağ üst köşeden profilinize ulaşabilirsiniz. Burada bilgilerinizi güncelleyebilir, şifrenizi değiştirebilir, fatura bilgilerinizi görüntüleyebilirsiniz. İki kat fazla fatura yükleme şansı. Ana sayfadan fatura yükle bölümüne tıklayarak faturalarınızı kolayca sisteme ekleyebilirsiniz. Yüklediğiniz her faturadan kazandığınız puanları ve harcamalarınızı hesap hareketleri alanından takip edebilirsiniz. Yeni sistemde yıl altı aylık iki döneme ayrıldı. Her dönemde ayrı ayrı fatura yükleyerek daha fazla puan kazanabilirsiniz. Puanlarınızı cazip hediyelere dönüştürmek için hediye kataloğunu ziyaret edebilirsiniz. GEP Plus'ta öğrenmek kazandırır. Eğitimler alanına girerek size özel hazırlanan videoları izleyebilir, testleri çözerek ekstra puanlar kazanabilirsiniz. Yeni Teknik Kütüphane bölümüyle ürün bilgilerine kolayca ulaşabilir, teknik dokümanlara tek tıkla erişebilirsiniz. Her hafta değişen haftanın sorusu ile ekstra puan kazanma fırsatını yakalayabilirsiniz. Bir sorunuz mu var? Bize iletişim sekmesinden kolayca ulaşabilirsiniz. Hemen giriş yapın, GEP Plus'ın gelişim, ödül ve kazanç dünyasıyla tanışın.